Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir avda tekrar birlikteyiz. Açıldım şu an. Kıyıya yakınım gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir 50-60 metre uzaklıktayım. Bugünü tamamıyla sırtıya ayırdım arkadaşlar. Hedefimde yırtıcı balıklar var. Bakalım ne yakalayabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Başlıyoruz bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar an itibariyle bir vuruş aldık. Çok iri bir balığa benzemiyor ama çok hareketli. Belli de olmaz tabi. Kalama seslerini duyuyorsunuz sanırım. Evet, geliyor. Hep birlikte görelim. Oo. Allah be. <laughs> Arkadaşlar maşallah kocaman ya. Gerçekten harika bir balık. Kilo rahat var ya. Bu sene yakaladığım en irisi. Gerçekten en irisi. Harika bir boy ya. Buna bakar mısınız? Kalın ya. <laughs> Devasa bir baraküda. 60 santim rahat var ve kalın. Besili.
Evet, birinciyi aldık. İnşallah böyle devam eder. Çok iyi başladık. Rast gelsin. GoPro stop. Arkadaşlar güzel ha. Gerçekten güzel. Oh, oh, oh. Baba baba. Allah Allah. Bu sanırım ötekinden daha büyük. <laughs> Kaçırmayız inşallah. Haydi oğlum gel yavaş yavaş. Of arkadaşlar, abo bu ne ya? Bayağı iriye benziyor, atlayıp zıplıyor. Tatlı sert çekiyorum, bakalım ne olacak. Tatlı tatlı haydi. Gel oğlum, kaçma. Allah Allah. Allah'ım sen. <laughs> Çok güzel bugün boylar ya. Tek kelimeyle harika. Arkadaşlar Camaro bugün şov yaptı ya tek kelimeyle. Buna bakar mısınız ya? Üstelik beyaz mor kafa değil, her zamanki favori rengimiz. Sırtı böyle UV kaplı, limon tonları. Böyle şeffaf saydam bir Camaro arkadaşlar. Yavuz kardeşim bunu gönderdi. Kullanmamı tavsiye etti. Ben de denedim. Maşallah bugün hakkını verdi. 2'de 2. Kaçırmıyor da. <laughs> Peki devam ediyoruz bakalım. Rast gelsin. Evet sevgili dostlar. Bir av sonu raporu da görmüş olduğunuz gibi iki tane baraküda ile yetinmek zorunda kaldık. Maalesef balık bol değil. Ancak boyutlar güzel. Görmüş olduğunuz gibi şu bir yarım litre su şişesi. Yani nereden baksanız 3 tane su şişesi kadar boyu var hemen hemen. Av dediğim gibi çok bereketli geçmedi ama sıkmadı da. Güzel bir sonbahar akşamı avı. Yaklaşık 5.30 sıralarında ava başladım. 7'ye doğru bitirdim. 1,5 saatlik avın neticesi 2 tane baraküda. Evet arkadaşlar, bugün de avımızın sonuna geldik. Atılan videolara beğeni eklemeyi, yorumlarda bulunmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Şevket NUR ile Rastgele. Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir avda tekrar birlikteyiz. Açıldım, motoru falan bağladım. Tüm hazırlıklar tamam. Bugün yanımda çok farklı bir konuğum var. Şöyle göstereyim size. Bakın benim oğlum geldi bugün. Aslan parçası dedi ki beni de götür baba balığa dedi. Bugün sırtıyı oğlumla birlikte çekeceğiz. Hedefimizde baraküdalar var, kayışlar var, gelirse lüfer var. Bakacağız bakalım bugün şansımıza ne gelecek. Oğlum bir el salla.
Altıma uçuyorum şu an.
<laughs> Peki hadi bakalım rast gelsin.
Gel geleceğim şimdi. Merak etme geleceğim. Şimdi yakışıklı. Yok, burada kaldı. Bak diğer oltayı da atalım.
Hemen balık
Yok oğlum gelmez. Bak iskele ne güzel gözüküyor, gördün mü? Görüyor musun? Şimdi balık vurabilir bak ha.
Biraz.
Bak dibi görüyorum.
5, 4 metre var.
Yok burası çok derin değil. He. Gel abi.
Adam
Adam mı? Yok oğlum.
buralarda.
Tamam buralarda belli.
Ben başka
Bak balık zıpladı, gördün mü?
Ha, ama onu almam ben, o daha küçük adam.
Küçük mü?
Ben onu o kadar da almam.
Evet. Dalgıçlara çarpmayak ha, şuradalar bak. Sar, heh. Sar paşam sar.
Biraz yavaş oluyor.
Ucunu kaldır, buraya dolama. Dur. Dur babacığım dur. Sarma. Dur sarma, dur sarma. Heh, şimdi sar. Sar babam. Sar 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 sar. Çevir. Çevir. Dur dur sen bak. <laughs> Dur bekle düzelteyim.
Sen sar. Hayır sen bunu sar, ben elime al.
Sen mi elini alacaksın? Tamam. Ama biraz getirdin ha gene. Aferin oğlum. Arkadaşlar oğlum biraz çekti ama kameraya doladı misinayı. Ben alıyorum bakalım şimdi. Oo, güzel kafalar atıyor.
Şansa da.
Geliyor oğlum geliyor. Merak etme.
Baraküda mı kayış?
Bilmiyorum, bakacağız. Baraküda mı kayış mı diyor. <laughs> Evet.
Bu olta şanslı.
Şansımıza. Hadi. Güzel balık ama Emir.
Nerede? Ben göremiyorum.
Şimdi çıkacak suda. Haydi. Bak geldi bak şurada bak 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 bak.
Nerede? Ha gördüm.
Bak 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 bak. Geldi.
Şey, hayır. Baraküda.
Oba!
<laughs> Arkadaşlar oğlumun şansı. Gördün mü paşa?
Büyük geldi lan.
Kocaman değil mi? Evet arkadaşlar, oğlumun şansına çok güzel bir baraküda yakalamayı başardık.
Ya kayış yok mu ya?
Şöyle göstereyim bakın. Sahtemiz Wily Camaro. Oğlum balığı tutmak istiyor. Hemen balığı oğluma vereceğim.
He, havluyla var.
Havluyla vereceğim. Al. Dur bekle. Bak gösterdi. Titreyebilir, korkma, tamam mı? Düşürme balığı. Sıkı tut. Bak buradan tut böyle. Sıkı tut. Sert tut. Heh. Öteki elinle de alttan tut. İkisini birden. Şöyle tut bak, şöyle şöyle. Heh. Evet.
Bırak.
Sıkı tut. Bırakma balığı. Evet. Evet arkadaşlar gördü.
Ağır lan.
Ağır tabii. Var mı bir kilo? He?
Var var.
Şöyle kameraya tut balığı, kameraya. Oğlum balığın yarısını oğlum çekti, yarısını ben çektim arkadaşlar. Yaklaştır biraz. Gel sen de.
Tamam. Al şunu baba.
<laughs> Lan. Oğlumun verdiği tepkiyi gördünüz zaten. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir boy. Yani bir kilo var diye tahmin ediyorum ben. Kalın ve iri bir balık. Şöyle gördüğünüz gibi. Baraküda! <laughs> Gördün mü dişleri?
Bir dakika.
Bak dişlere. Dişler. Mükemmel dişleri var. Böylelikle ilk balığımızı aldık yakışıklı.
Hı. Baba.
Gördün mü? Hani balık gelmiyor baba diyordun. Geldi işte.
Daha yeni geldi.
Evet sevgili dostlar, bir av sonu raporu daha. Görmüş olduğunuz gibi almış olduğumuz baraküda. Tek parça oğlumun şansına. Oğlum PUBG'de bana diyor ki baba tek attılar bana diyor. Tek attılar. Bugün oğlumun şansına da biz tek attık. Şöyle güzel.
Tamam.
Tek ama iri sağlam bir baraküda arkadaşlar.
Ya git.
Kilo rahat var. 60 üzeri tahminimce, 60 santim üzeri gibi geliyor bana.
Arkadaşlar videoya 100 like atın.
Aslan oğlum benim. <laughs> Evet duydunuz oğlumu, 100 like istiyoruz. Hadi bakalım. Rast gelsin.